Heyecanlandınız mı?
Çok heyecanlandım. Kapıdan girer girmez zaten <laughs> kalbim çok hızlı atmaya başladı.
Gişeden sıra aldı, işlemleri için buraya geldi. 185 numara ona denk gelince karşılaştığı sürprize dona kaldı.
185. sıradaki müşterimiz bugün bizim özel bir müşterimiz.
Gişeden işlemlerini yapmak için geldi.
Sıra takip sisteminden 185 numarayı aldı. Kurumun 185. kuruluş yıl dönümünde şans yüzüne güldü.
Türkiye'nin köklü kuruluşlarından PTT bu yıl 185. yıl dönümünü kutluyor.
Kuruluşumuzun 185. kuruluş yıl dönümü. 185. sıradaki müşterimiz bugün bizim özel bir müşterimiz.
Kutlamalar kapsamında Mersin Yenişehir PTT Müdürlüğü'nde her yıl olduğu gibi bu yılda sembolik bir etkinlik düzenlendi.
Kapıdan girer girmez zaten <laughs> kalbim çok hızlı atmaya başladı.
Hiç düşünür müydünüz böyle bir sürprize karşılayacağınızı?
Yok, hiç aklımda hayal de edemezdim yani. Kısmet.
Gişeye işlemlerini yapmak için gelen Ali Şam, sıra takip sisteminden 185 numarayı aldı. Kurumun 185. kuruluş yıl dönümünde 185. kişi olmasıyla birlikte günün şanslı vatandaşı ilan edildi.
Maşallah, hayırdır ya.
Mersin PTT Başmüdürü Ali Seyit Sevin, Ali Şam'a üzerinde özel PTT pullarının bulunduğu bir koleksiyon hediye etti.
PTT kuruluş yıl dönümünde Ali Şam isimli vatandaşa hediyelerini takdim etti.
İki asra yaklaşan bir kurum olaraktan posta, kargo, e-ticaret, lojistik, filateli kapsamında hizmetlerimizi sunuyoruz. 185. sıradaki müşterimiz bugün bizim özel bir müşterimiz.
Kutlamada hem çalışanlar hem vatandaşlar bu anlamlı geleneği alkışlarla kutladı.
Bu şubeden de memnunum. Bu şubeye gelip hizmet alması ayrı bir zevk. Daha önceden geldim. Bayan arkadaşlar gerçekten de veznedekiler çok güzel hizmeti var.